Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı soru örneklerinin çözümlerini birlikte yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Üst yüzeyi dikdörtgen şeklindeki bir kitabın uzun kenar uzunluğu aşağıda verilen iki farklı şerit ile ölçülecektir. Bu kitabın uzun kenar uzunluğu birinci şerit ile ölçüldüğünde birinci durum, ikinci şerit ile ölçüldüğünde ikinci durum oluşmaktadır. Kitabın uzun kenar uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre alabileceği değerleri bulunuz. Soruda anlatılmak istenen kitabın uzun kenarı ilk şekilde birinci durumda görüldüğü gibi yüz iki virgül dört santimetrelik şeritle ölçüldüğü zaman tam olarak ölçememiş, kısa kalmış. İkinci durumda otuz virgül beşlik şeritle ölçtüğü zaman şerit kitabın uzun kenarından daha uzun kalmış. Demek ki bu kitabın uzun kenarı yüz iki virgül dört ile otuz nokta beş santimetre arasında bir değer alması lazım. Ama bunları kıyaslayabilmek için yüz iki virgül dördü ondalık kesre çevirelim. Bunu nasıl yapacağız? yüz iki dörde bölüyoruz. Bildiğimiz bölme işlemi. on içinde dört iki defa var. iki kere dört sekiz eder. ondan sekiz çıkarttık iki. Diğer ikiyi aşağı indiriyoruz. yirmi iki. yirmi ikide dört beş defa var. dört kere beş yirmi eder. Çıkardığımız zaman iki. iki dörde bölünmediğinden dolayı ikinin yanına bir sıfır, yirmi beşin yanına bir virgül atıyoruz. yirmi içinde dört beş defa var. dört kere beş yirmi eder. Bu bölümü kalan sıfır oluncaya kadar devam ediyorduk. Kalanımız sıfır olduğuna göre yüz iki virgül dördün ondalık gösterimi yirmi beş virgül beş santimetreymiş. Yukarıda dediğimiz gibi kitabın uzun kenarının alacağı değerler yirmi beş virgül beş ile otuz virgül beş santimetre aralığında bir doğal sayı olması lazım. O yüzden kitabın uzun kenarı yirmi beş virgül beşten daha büyük, otuz virgül beşten daha küçük bir doğal sayı olması lazım. Bunlara değer verebiliriz. yirmi beş buçuktan büyük olan doğal sayıları yazıyorum. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Yani kitabın uzun kenarı beş farklı değer alabilirmiş. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Bir giyim atölyesinde Mart ayı boyunca üretilen ürünlerin çeşidine göre sayısı grafik birde, bu ürünlerin aynı ay içinde kaç tanesinin satıldığı ise grafik ikide gösterilmiştir. Grafik bire baktığımız zaman Mart ayında üretilen ürünlerin sayısını veren bir grafik. Grafik ikide ise aynı ay içerisinde satılan ürünlerin sayısını veren bir grafik görüyoruz. Buna göre soruları cevaplandıracağız. Bu atölyede hangi ürün çeşidinden en fazla üretilmiştir? Üretilen ürün grafiğine baktığımız zaman en fazla ürünün pantolon olduğunu görüyoruz. Ay içerisinde yüz adet üretilmiş. O zaman bu sorumuzun cevabı ne olması lazım? Pantolon.
Diğer bir sorumuz, bu atölyede hangi ürün çeşidi en az satılmıştır? Bu durumda diğer ikinci grafiğe bakıyoruz. Çünkü satım grafiği ikinci grafik. Bakalım hangi ürün daha az satılmış? Gördüğümüze göre tişört. Çok az satılmış, on, on adet satılmış. O zaman bu e, sorumuzun cevabı ne olması lazım? Tişört. Diğer sorumuz, bu iki grafik incelenerek hangi yorumlar yapılabilir? Bu grafikler ile ilgili birkaç yorum yapabiliriz. Onlardan biri şu olur. Hırka en az üretilmesine rağmen en fazla satılanlardan biridir. Grafikleri incelediğimiz zaman hırka üretim kısmında en az üretilen kısım altmış adet üretilmiş. Ama satım grafiğine baktığımız zaman pantolonla zirveyi paylaşıyor ve en çok satan ürünlerden biri. Bu grafikler içinde yapacağımız yorumlardan biri. Diğer bir yorum şöyle olabilir. Pantolon hırkadan fazla üretilmesine rağmen ikisi de aynı sayıda satılmıştır. Bakın üretim kısmında pantolon hırkadan daha fazla üretilmiş ama satım kısmına baktığımız zaman pantolon ve hırka aynı sayıda satılmış. Bu da grafiklerle yapacağımız farklı bir yorum olabilir. Bir yorum daha yapalım. Tişört hırkadan fazla üretilmesine rağmen hırka daha fazla satılmıştır. Evet, inceleyelim. Tişört yetmiş adet üretilmiş ama hırka altmış adet üretilmiş. Satım kısmına geldiği zaman hırka otuz adet satmasına rağmen tişört on adet satmıştır. Bu da üçüncü bir yorum. Başka yorumlarda sizler katabilirsiniz. Diğer bir soruyla devam ediyoruz. Kerem sınıf arkadaşlarının sevdikleri içeceklerle ilgili bir araştırma sorusu hazırlayarak araştırma yapmıştır. Her öğrenci yalnızca bir içecek ismi söylemiş ve Kerem topladığı verileri aşağıdaki sütun grafiğine göstermiştir. Grafiği incelediğimiz zaman meyve suyu sevenlerin sayısı on, ayran sevenlerin sayısı altı, maden suyu sevenlerin sayısının iki, çayın sevenlerin dört ve süt sevenlerin sayısının üç olduğunu görüyoruz. Buna göre soruları cevaplayalım. Bu araştırma için Kerem'in hazırladığı araştırma sorusu ne olabilir? Bununla ilgili şöyle bir soru yazabiliriz. Sınıfımızda sevilen içecekler hangileridir? Hangileridir? Başka bir soru daha hazırlayabiliriz. Kahvaltıda hangi içeceği tercih ederiz?
Bunun gibi birçok soruda sizler türetebilirsiniz. Diğer sorumuza gelelim. Her bir içeceği seven öğrencilerin sınıftaki öğrencilerin yüzde kaçı olduğunu ayrı ayrı belirtiniz. Bu durumda yapmamız gereken öncelikle sınıf mevcudunu hesaplamamız lazım. Yüzdeliği bulmak için. Evet, sınıf mevcudunu şöyle toplayabiliriz. Meyve suyu sevenlerin sayısı ondu. Artı ayran sevenler altı. Maden suyu sevenler iki. Çay sevenler dört ve süt sevenler üç olarak topladığımız zaman sınıf mevcudunu yirmi beş kişi olarak buluyoruz. Bundan sonrasında yapacağımız, takip edeceğimiz işlem şöyle olacak. Meyve suyu sevenler için yüzdelik bulalım. Meyve suyu. Meyve suyu sevenlerin sayısı ondu. Onu sınıf mevcuduna bölüyoruz yirmi beş. Hocam buradan yüzdeliği nasıl hesaplayacağız? Yapacağımız şey tabanı yani paydayı yüz yapacak bir katsayıyla çarpmak. Bu dördü hem tabanla hem üstle, yani hem payda hem de payla çarpıyorum. Yani bunun sonucu kırk bölü yüz olacak. Bu durumda dikkat ederseniz yüz öğrenciden kırkı meyve suyu seviyor. Yani meyve suyu sevenlerin oranı yüzde kırk diyebiliriz. Sırasıyla diğerlerine devam edelim. Ayran için aynı işlemi yapalım. Ayran. Ayran sevenlerin sayısı kaçtı? altı. Sınıf mevcudumuz yirmi beş. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Tabanı yüz yapacak katsayı ile çarpıyorum. altı kere dört yirmi dört. dört çarpı yirmi beş yüzden, yani bu durumda yüz öğrenciden yirmi dördü ayran sevdiğine göre ayran sevenlerin yüzdelik oranı yüzde yirmi dört diyebiliriz. Diğerlerine de aynı şekilde devam edelim. Maden suyu için maden suyu. Siz söyleyin. Maden suyu sevenlerin sayısı iki. Sınıf mevcudu yirmi beş. Aynı şekilde tabanı yüz yapacak katsayıyı dörte çarpıyorum. İşlemimiz dört kere iki sekiz. dört kere yirmi beş yüz. yüz öğrenciden sekizi maden suyu sevdiğine göre maden suyu sevenlerin yüzdelik oranı yüzde sekiz. Bunun devamı çayla aynı şekilde aynı işlemler. Çay için yapıyoruz. Çay sevenlerin sayısı dörttü. Sınıf mevcudu yirmi beş. dört de genişlet. on altı bölü yüzden. Çay sevenlerin yüzdelik oranı yüzde on altı. Sütü de şu kısmı yapalım. Süt sevenler üç kişi, sınıf mevcudu yirmi beş. dört ile genişletiyorum. on iki bölü yüzden. Bu durumda yüz öğrenciden on iki süt sevdiğine göre süt sevenlerin yüzdelik oranı yüzde on iki oluyor arkadaşlar. Evet, sonraki soruyla devam ediyoruz. Aşağıda kefeli bir terazi ve bu terazide kullanılacak altı farklı kütle verilmiştir.
Bu kütleler terazinin dengesi bozulmayacak şekilde kefelere konulacaktır. Terazinin dengesinin bozulmaması için arkadaşlar sağ kefeye ve birinci ya da ikinci kefeye konulmuş olan kütle miktarlarının eşit olması gerekiyor. Buna göre hangi kütlelerin hangi kefelere konulabileceğini farklı üç örnekle gösterelim. Olur. Birinci örnek için şunları yazabiliriz. Mesela birinci kefeye iki kilogramlık ve üç kilogramlık kütleleri yerleştirdik. Toplamı kaç kilogram etti arkadaşlar? beş. O zaman ikinci kefeye de beş kilogramlık bir kütle yerleştirmem lazım. O zaman şu beş kilogram kütleyi buraya yerleştirebilirim. Ne oldu? Dengemiz bozulmadı. Yani birinci denge işlemi iki artı üç eşittir beş şeklinde yazabiliriz. İkinci örnek için birinci kefeye üç kilogramlık dört kilogram ve sekiz kilogram ekleyelim. Yani üç kilogram, dört kilogram ve sekiz kilogramı kullandım. Toplamı kaç oldu arkadaşlar? on beş kilogram. O zaman ikinci kefeye de on beş kilogram eklemem lazım. Burada da beş kilogram ve on kilogram eklersem dengeyi sağlamış olurum. Yani ikinci denge işlemimiz üç artı dört artı sekiz eşittir beş artı on şeklinde yazabiliriz. Üçüncüyü de yapalım. Farklı ağırlıklar kullanalım bu kez. Birinci kefeye dört kilogram ve sekiz kilogram ekleyelim. Kaç kilogram oldu? on iki arkadaşlar. İkinci kefeye dördü kullandık. sekizi kullandık. İkinci kefeye de iki ve on kilogramı kullandığım zaman yine dengeyi sağlamış olurum. Yani üçüncü denge işlemimiz dört artı sekiz eşittir iki artı on şeklinde yazabiliriz. Bir sonraki sorumuz. Zehra matematik sınavında beş puanlık iki soruyu ve on beş puanlık dört soruyu doğru olarak cevaplamıştır. Diğer soruları boş bırakmıştır. Buna göre uygun sayı cümlesini yazarak Zehra'nın matematik sınavından aldığı toplam puanı bulunuz demiş. Kolay bir soru. Zehra beş puanlık sorudan iki tanesini doğru yapmış. Bunları parantezine alıyoruz. Sonrasında da on beş puanlık sorulardan dört tanesini doğru olarak yapmış. Yani beş puanlık iki soru yaparsam on puan olmuş olur. on beş puanlık dört soru yaparsam dört tane on beş puanlık soru kazanmış olurum. Bizden toplam aldığı puanı istediğinden dolayı bunları toplamamız gerekiyor. Yani Zehra buradan on puan, buradan da dört çarpı on beşten altmış puan. Yani Zehra bu sınavdan on artı altmıştan toplam yetmiş puan almıştır diyebiliyoruz.
Son sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, Azra'nın yetmiş beş tane kibrit çöpü vardır. Azra'nın kibrit çöplerini kullanarak oluşturduğu şekil örüntüsünün ilk üç adımı aşağıda verilmiştir. Buna göre Azra'nın kibrit çöplerinin tamamıyla oluşturduğu şekil örüntüsündeki toplam adım sayısı kaç olur? Bakın arkadaşlar, burada üç adım yapmış. Birinci adımda sayalım, bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş adet kibrit kullanmış. İkinci adımda yine sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet kibrit kullanmış. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir adet kibrit kullanmış. Bu bir örüntü olduğundan dolayı örüntünün belli kuralları olmak zorunda. Yani birinci adım, ikinci adım ve üçüncü adımdaki kibrit çöplerin sayısının dizilişinin belli bir kuralı olması lazım. Kuralı incelediğimiz zaman dikkat ederseniz bakın birinci adım ve ikinci adım arasında kibrit çöpü arasında kaç sayı fark var? üç. Yani ikinci adım birinci adımdan üç adet daha fazla kibrit var. Üçüncü adımda da aynı şekilde bakarsanız üç adet kibrit fazlası var. Yani bu durumda sonraki adımlarda da kibrit sayısının üç yüz artması gerekiyor. Yani dördüncü adımda on iki kibrit, pardon on dört kibrit, beşinci adımda on yedi kibrit olması gerekiyor. E hocam biz nereye kadar böyle gideceğiz? Burada yetmiş beş adet kibrit çöpünün sayısını buluncaya kadar adımları bu şekilde aynı örüntüyle devam edeceğiz. Şu an bir bakalım, beşe kadar geldik. Sayımız kaç oldu? Toplamamız lazım. Bakın beş kibrit çöpü artı sekiz artı on bir artı on dört artı on yedi. Toplayalım. beş, sekiz daha on üç, on bir daha yirmi dört, on dört daha otuz sekiz, on yedi daha kaç eder? Ee, kırk beş, elli beş. Evet, elli beş. Demek ki eksik kaldı. Yani bizim yetmiş beş sayısına ulaşmamız lazım. Bu durumda bir basamak da ekliyoruz. altıncı basamak. Burada kaç kibritimiz olacak? on yedi idi. üç artıralım yirmi. Artı yirmi. Buraya kadar elli beşti. yirmi daha kaç etti arkadaşlar? yetmiş beş kibrit çöpü. Yani Azra'nın bu örüntüyü tamamlaması için altı adıma ihtiyaç vardı. Bakın dikkat edin. Yine de her örüntüde kibrit sayımızı üç yüz arttırmış olduk ve altı adımda kibrit sayısını tamamladık. Bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videodan sonra kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.